Merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoda beraberiz. Ben Sait Atik. Kanalıma hoş geldiniz. Kanalımıza hoş geldiniz. Beğenirseniz like atmayı ve abone olmayı unutmuyoruz. Çevremize mutlaka yayıyoruz arkadaşlar. Bugün bir haftalık sürecimizi tamamladık. Sayı basamakları ve çözümleme konumuz konusunu işleyeceğiz ve başlıyorum. A B C D dört basamaklı bir sayı. Buraya yazdık. Üzerine birler, onlar, yüzler, binler. Birler basamağı on üzeri sıfır, bir olduğundan dolayı bir çarpı D. Onlar basamağı on çarpı C gidiyor. Üsttekilere basamak değeri aslında sayı değeri, üsttekilere sayı değeri, aşağıdakilere basamak değeri diyeceğiz. Yani burada C, D, C sayısının sayı değeri bir ama basamak değeri on çarpı C'den on C olacak. Şuraya da ifade etmiş. C'nin sayısal değeri C ama basamak değeri on C. Örneğin B'yi alacak olursak sayı değeri B, basamak değeri birler, onlar, yüzler olduğundan dolayı yüz B olacak. Yani arkadaşlar sayının sayı değeri rakamın okunuşu, basamak değeri ise bulunduğu basamak ile çarpımıdır. İki basamaklı A B sayısı on A artı B, B A sayısı on B artı A şeklinde çözümlendiğinde biz bunları taraf tarafa toplarsak on A bir A on bir A artı on bir B. Biz bunları taraf tarafa çıkarırsak on A'dan bir A çıktığında dokuz A, B'den on B çıktığında dokuz B, dokuz parantezini aldık. dokuz parantezinde A eksi B. Üçüncü madde arkadaşlar, sorularda genel, gelir genellikle karşınızda. Tayfa kuralı bilmeyince biraz zorlanıyor. Ben buraya özellik olarak verdim. Çünkü bize x ve y katı, x artı y nedir diye basit bir şey sormayacak. X'in yerine çok absürt bir şey, y'nin yerine yine absürt bir şey soracak. Çözerken zorlanacağız. Ama taraf tarafa toplayıverdik miydi? X artı y on bir geliyormuş. O zaman biz bunu aklımızda tutabilirsek bu verilen absürtlerin toplamı eşittir on bir olacak. Niye on bir olur arkadaşlar? Sol taraftaki sayı Topladığımızda on bir A artı B olacak. Alt alta toplayınca sağ taraftaki sayı A artı B ortak parantezinde X artı Y olacak. A artı B'ler birbirini götürünce X artı Y on bir gelecek. Arkadaşlar üç basamaklı bir sayının onlar basamağına dokunmadığı, dokunulmadığı zaman karşımıza gelen çözümleme budur. doksan dokuz parantezinde. Fakat asıl önemli olan şey üç basamaklı bir sayının onlar basamağına dokunmadığı, dokunulmadığı zaman bizim karşımıza daima x dokuz y gibi bir şey gelir. Ve bize bu x ve y'den birisini vermezse çözümleyeceğiz diye apalar dururuz. Ortaya daima dokuz ve kanada gelen x ve y sayılarının toplamları da dokuz olur arkadaşlar. Çözümle, çözümlemeyle uğraşmayıp malı götürü götürü vereceğiz. Bir başka özellik ÖSYM'nin yine sorduğu, buradan soru sordu. En basamaklı ve en basamaklı iki sayının çarpımı en az m artı n eksi bir, en çok m artı n. Arkadaşlar en azı bulurken en küçük sayıları seçersiniz. Mesela dedi ki iki basamaklı ve dört basamaklı dedi. iki basamaklı en küçük sayı on, dört basamaklı en küçük sayı bin. Çarparsanız buradan zaten bu sayıların beş basamaklı olduğunu görürsünüz. Gönderdim gitti. İki basamaklı bir sayının çözümlemesini A B on A artı B, üç basamaklı sayı yüz A artı on B artı C, birler onlar yüzler şeklinde gittiğinden dolayı şurada da bir uyarıda bulunduk arkadaşlar. Eğer bize üç basamaklı demez ise, üç basamaklı demez ise A B C A'nın, B'nin ve C'nin çarpımı demektir arkadaşlar. Eğer üç basamaklı derse biz sayıyı A B C olarak alırız. Benim unutamadığım anılarımdan birisidir. Çocuğa sordum. üç, bir bölü üç nedir yavrum dedim. Çocuk aynen şunu dedi. Hocam üçler sadeleşir, birdir dedi. Arkadaşlar belki de siz de güldünüz. Bu üç tam bir bölü üçtür. Yani üç artı bir bölü üç, bu da on bölü üç olacak. Yani bize özel durumu belirtmediği zaman ondalık sayılar, rasyonel sayılar A tam bölü şeklinde yazılır. Yine burada üç basamaklı iki basamaklı olmadığı sürece biz onları daima çarpım olarak alırız. Arkadaşlar parçalama diye bir şey var. Örneğin ne yapmışım ben burada? iki yüz yetmiş üç sayısını iki yüz artı yetmiş üç olarak da yazabilirmişim. iki yüz yetmiş üç sayısını iki yüz yetmiş artı üç olarak da yazabilirmişim. Burada bundan bahsediyor. Hangi tarafı ayırmak istiyorsak onun solunda kalana biri yazdıktan sonra diğerlerine sıfırı çakıyoruz. Yani A B C'de A'nın altına biri yazdık. B C'nin altına sıfır yazdığımızda yüz etti. yüz etti. O zaman yüz A artı B C bütün. Burada ne yapmış? C'yi parçalamış. O zaman hemen solundakinin altına biri yazdık. Parçalamak istediğimizin altına sıfır yazdık. O zaman burası on etti. on A B artı C oldu. Buraya beş basamaklı bir sayı vermiş ve buradan itibaren parçalamış. Hemen solundakinin altına biri yazdık. Kaç tane rakam varsa parçaladığımız onların altına sıfır yazdık. yüz oldu. O zaman bu yüz A B C artı D oldu. Bunun bize ne faydası olacak arkadaşlar? Sayıların tamamını çözle, çözümlediğimiz zaman mesela burası, yani şu ikinci durum yüz A artı on B artı C diye uğraşıp duracağız. Oysa ki biz C'den parçaladığımızda on A B artı C, zaten A B bir on A B on A artı B olduğundan dolayı bir önceki yere gelecek. Ama bu parçalama soru çözerken bize kolaylık sağlayacak. Şimdi ÖSYM'nin sık sık sorduğu, soru bankalarında sık sık karşılaşacağınız ben çarpmayla ilgili üç durumu ele aldım. Şimdi arkadaşlar biz bir sayıyı birler basamağıyla çarptığımızda yukarıya yazarız. Sonra onlar basamağıyla çarptığımızda bir basamak sola kaydırırız ve çıkan sonucu aşağıya yazarız. Yani buranın sonucu A B çarpı yirmi beş olacak. Bir sonrakine geldiğimizde beş ile A B'yi çarpmış. Burası beş A B. Sonra iki ile A B'yi çarpmış. iki A B tam da altına yazmış. Yani iki ile çarptığı sayıyı sola kaydırmamış. Bu adam hatalı bir çarpma işlemiş. İş, hatalı bir çarpma işlemi yapmış. Sonra ne yapmış bunları? Dümdüz alt alta toplamış. O zaman beş A B, iki A B, buranın sonucu arkadaşlar yedi A B oldu. Yani aşağıdaki sayının rakamlarının toplamı ile A B'yi çarpmış oldu. Bir sonraki örneğimiz daha da ilginç arkadaşlar. beş ile çarptı, buraya yazdı.
beş A B, sonra iki ile çarptı, buraya yazdı iki A B. Yani biraz önce çarpmada hatalı işlem yapmıştı. Bu sefer yaptığı resmen cinayet. Neden cinayet? ikiyi sola kaydırması gerekirken sağa kaydırmış. Peki arkadaşlar ikiyi sağa kaydırınca, ikiyi sağa kaydırınca aslında farkında olmadan beşi sola kaydırmış. E biz beşi sola kaydırırsak iki sağda demektir. O zaman bu sayı A B sayısını beşi sola kaydırdığından dolayı onlar basamağında beş, birler basamağında iki vardır. Yani buranın sonucu arkadaşlar A B çarpı yirmi beş değil de elli ikidir. Geldik sorularımıza. Bu sorular bağlacın ve virgülün manayı değiştirdiği sorulardır. Dikkat etmemiz lazım. Çok dikkatli okumak gerekiyor. Rakamları farklı demiş, dememiş. Sayılar farklı demiş, dememiş. Bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. Başladık. Rakamları birbirinden ve sıfırdan farklı. Üç basamaklı en küçük çift doğal. Rakamları farklı, sıfırdan farklı, üç basamaklı en küçük demiş. O zaman biz arkadaşlar üç basamaklı en küçük sayıyı yazmaya kalktığımızda içinde sıfır olmayacaksa biz yüz ile yüz dokuz arasında sayı yazamayız. Sonra biz yüz on ile yüz on dokuz arasında da sayı yazamayız. Niye? Birincide sıfırlar var, ikincide bol bol bir var. Bir sonraki aşamaya geldiğimizde yüz yirmi olmadı, yüz yirmi bir, yüz yirmi iki, yüz yirmi üç oldu. Ama soruyu sorarken çift doğal sayı dediğinden dolayı yüz yirmi üç, yüz yirmi üç de olmadı. Öyleyse en küçük çift rakamları farklı, üstelik sıfırdan farklı sayı yüz yirmi dört oldu. La sayıyla rakamları farklı, iki basamaklı en küçük tek tam sayı demiş. Rakamları birbirinden farklıymış arkadaşlar. En küçük tek tam sayı demiş. Tam sayıların içinde arkadaşlar eksiler de vardı. Öyleyse üstelik bir de tek demiş. Bu sayının ne olması lazım? Eksi doksan yedi. Burada eksi on üç gibi düşünmeyelim arkadaşlar. Sayıların toplamı nedir demiş. Buradan yüze gelene kadar üç birim var. Sonra yirmi dört de yukarıda var. O zaman galiba yirmi yedi etti arkadaşlar. Gönderdim.
Bir sonraki sorumuz rakamları birbirinden farklı. Hmm, rakamları farklı, dört basamaklı en küçük demiş. Şimdi sayının küçük olması için sol tarafa mümkün mertebe küçük rakamları yazmamız lazım. En küçük rakamımız sıfır ama sıfırı sola yazamayız. Sayının basamak sayısını azaltır. O zaman sıfır oldu. Şey bir oldu. Bundan sonra da arkadaşlar hemen sıfırı unutmuyoruz. biri yazdıktan sonra sanki sıradaki iki gibi hayır. Neyi yazmamız lazım? Sıfırı yazmamız lazım. Bundan sonra rakamları farklı dediği için biri kullanamayız. ikiyi yazmamız lazım. Çift dediği için üçü yazamayız. O zaman dört dememiz lazım. Sayısıyla, sayısıyla üç basamaklı, üç basamaklı en büyük tek doğal sayı demiş. Dikkat edin arkadaşlar. Sayı ile dedikten sonra üç basamaklı en büyük tek doğal sayının rakamları birbirinden farklı değil. Nasıl sayıymış? Doğal sayı. O zaman bu sayıda ne olacaktır? dokuz yüz doksan dokuz. üç basamaklı en büyük tek doğal sayı. Rakamları farklı değil. dokuz yüz doksan dokuzdan bine gelene kadar bir var. yirmi dört de orada var. O zaman sonucumuz yirmi beş olur arkadaşlar. Sıradaki rakamları sıfırdan ve birbirinden farklı üç basamaklı dört farklı doğal sayının demiş. Şimdi rakamları sıfırdan ve birbirinden farklı üç basamaklı en küçük sayı biraz önce de gelmişti. Biz yüz ile yüz dokuz arasında ya da yüz on ile yüz on dokuz arasında ya da yüz yirmi, yüz yirmi bir, yüz yirmi iki, ulan bir türlü gelmiyor. Nasıl bir sayıymış bu? Aha geldi. yüz yirmi üç. En küçük olan sayı yüz yirmi üçmüş. Kaç tane sayı diyordu bize? dört farklı doğal sayı diyordu. O zaman birini A, birini B, birini C, birini D aldığımda bunların toplamı sekiz yüz on iki olacakmış. Dedim ki buradaki D dinozor olsun. D dinozor olacaksa diğer sayıların küçük küçük, minik minik olması lazım. Ama yüz yirmi üçten daha küçük bulanı alnından öperiz. Peki sayılar farklı mıydı? dört farklı demiş. O zaman sıradaki yüz yirmi dört, sıradaki yüz yirmi beş. Ben burada toplamayı şöyle yapabilirim arkadaşlar. yüz yirmi beşin bir tanesini yüz yirmi üçe verirsem üç tane yüz yirmi dört eder. üç tane yüz, üç yüz, üç tane yirmi dört, yetmiş iki. O zaman buranın toplamı üç yüz yetmiş iki eder. Ancak üç yüz yetmiş ikiyi üç yüz yetmiş iki sekiz yüz on ikiden çıkarırsak D sayısına dört yüz kalır. Peki dört yüzün rakamları birbirinden farklı mı? Hayır. Bu sefer ne yapmamız lazım? Burayı büyütmemiz gerekiyor ki diğeri aşağıya düşsün. O zaman bunu yüz yirmi altı seçeriz. Bir tane bu tarafı büyüttüğümüz için diğeri bir tane düşer ve ne gelir arkadaşlar? dört yüz otuz dokuz gelir. dört yüz otuz dokuzdan daha büyük bulamayız. Rakamları toplamının yedi katına eşit olan iki basamaklı en küçük. Arkadaşlar değer vermeyle bu sayıyı tutturma şansımız çok çok düşük. Şimdi rakamları toplamının yedi katına eşit olan iki basamaklı. İki basamaklı sayıyı biz genelde A, B şeklinde gösteririz. O zaman iki basamaklı A, B sayısı rakamları toplamının yedi katına eşit dedi. Sol tarafı çözümlediğimizde on A artı B. Peki toparlayalım. Sağ taraftaki yedi A'yı karşıya şutladığımızda üç A, sol taraftaki B'yi sağ tarafa şutladığımızda yedi B'den altı B geldi. Aha üç ile payladık. A eşittir iki B oldu. Burada, burada A ve B'ye neler verebilirim? bir versem yirmi bir. B'ye iki versem kırk iki. B'ye üç versem altmış üç. B'ye dört versem seksen dört. B'ye beş versem A on oluyor arkadaşlar. Yani yine sapıtıyor. Oysa ki on bir rakam değil. Şimdi demek ki bu koşulları sağlayan dört tane sayı varmış. En küçük tek dedi, aha yirmi bir. İle en büyük çift dedi, aha seksen dört. Toplamı nedir demiş. yüz. Dıkı da oradan geldi. yüz beş oldu arkadaşlar. A B C rakamları farklı üç basamaklı doğal sayı olmak üzere demiş. Tam da arkadaşlar sayının çözümlerken onlar basamağına dokunmadığından dolayı ortaya dokuz gelecek. Toplamları da dokuz olacak. Öyleyse emin alacak olduğu değer beş oldu. Bu arada sol tarafı çözümlediğimizde birler, onlar, yüzler, bir A, yüz A'dan bir A gitti, doksan dokuz A. yüz, bir C'den yüz C gitti, doksan dokuz C. B'ler zaten onlar hanesinde olduğu için, onlar basamağında olduğu için birbirini aldı gitti. Sağ taraftaki ifade ise beş yüz doksan dört çarpı diye vermiş. dört ile beşin toplamı ortaya geldiğinden bu da elli dört çarpı on bir demek. on bir ile bölünebilmeden bahsetmiştik zaten biz. on biri gitti. on biri gitti, kaldı dokuzu. Sonra dokuz ile elli dördü sadeleştirdiğimizde kaldı altısı. Yani A eksi C ne olacakmış? altı. Peki bu koşulu sağlayan neler var? A'ya dokuz versek C'ye üç veririz. A'ya sekiz versek C'ye iki veririz. A'ya yedi versek C'ye bir veririz. Bütün meselemiz A'ya altı, C'ye sıfır verebilir miyiz? Aslında bu yönüyle bu soruyu da pandemik sayabilirdik. Şimdi bizim kullanacak olduğumuz on tane rakam var. on tane rakam var. A birini aldı, C birini aldı, geriye kaldı sekiz tane rakam. Niye? Rakamları farklı demiş. Rakamları farklı demiş. O zaman A ve C'ye verdiğimiz rakamları kullanamayız. Yani B için biz sıfır, bir, iki, üç olmadı. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz zaten bana gelmez. Kaç tane sayı var arkadaşlar? sekiz tane. Aşağıda ise sekiz ile iki dışındaki kalan sekiz rakamı alacak. Bir aşağıda bir ile yedi dışındaki sekiz rakamı alacak. En sonda ise A altı C sıfır ise acaba B sekiz değer mi alacak? Yoksa A'ya altı C'ye sıfır veremez miyiz? Veririz arkadaşlar. sekiz de buradan gelir. Aha orada bir, iki, üç, dört. dört tane sekiz değeri alıyor B. O zaman dört çarpı sekizden otuz iki. Şimdi C'ye biz hangi hakla, hangi hakla sıfır değerini verebiliyoruz? A B C sayısına, A B C sayısına üç basamaklı demiş arkadaşlar. Ama C ile ilgili bir şey dememiş. O zaman biz üç yüz altmışı tersten sıfır yazarsak sıfır altmış üç. Peki üç yüz altmış üç basamaklı mı? Evet. A B C'miz o oldu. C'den bahsetmediğinden, C B A da üç basamaklı demediğinden biz C'ye sıfır verebiliriz. Sıkmamışımdır inşallah. Gönderdim.
İki basamaklı bir sayının sağına dört yazılınca, iki basamaklı dediğinden dolayı hemen iki basamaklı sayıyı nasıl alacağım ben? A, B şeklinde alacağım. Sağına dört yazılınca oluşan sayı soluna dört yazılınca oluşan sayıdan fazla demiş. Yani aha bu fazlaymış. Peki ben bunun soluna dört yazarsam da böyle olur. Fazlalık dediğinden dolayı yetmiş iki. Şimdi buradaki olay arkadaşlar, tamamını çözümlemiyorum. A B'yi bir parçalıyorum. A B'yi bir parçalıyorum. Yani ben A B'yi X gibi görürsem o zaman parçalananı aslında burada ne yaptım ben? dördü parçalamış oldum. Öyleyse hemen solunun altına bir yazdım, sıfır yazdım. Yani burası on A B. A B'ye X dedik artı dört. Eksi dördün altına bir yazdık. Diğerlerinin altına sıfır yazdığımızda o zaman dördün aşağısında dört yüz oldu. dört çarpı yüzden dört yüz artı X bir bütün olarak parçalandığı için yalnız başına kaldı yetmiş iki. Devam ettik arkadaşlar. on x'ten bir x çıkarsa dokuz x. dörtten yüz çıkarsa üç yüz doksan altı. üç yüz doksan altı. üç yüz doksan altıyı da otuz altı çarpı on bir diye yazıyorum. Eşittir yetmiş ikiymiş. Peki ben her tarafı dokuza bölerim. dokuz ile gider bir kalır. dokuz ile gider dört kalır. dokuz ile gider sekiz kalır. Yani x eksi dört kaldıydı kırk dört eşittir sekiz. Karşıya shooting yaptık. X eşittir elli iki. X diye ne de, neye dediydik biz? A B'ye. Neyi sormuş? Rakamlarının toplamı. Topladık. yedi geldi. Evet. Çarpma ile ilgili, ilgili üç tane tablo vermiştim. Buradaki soru onlardan birisi. İşlemi vermiş. İşlemine göre demi bölü pan. İşleminin sonucu nedir demiş. Bizim pandemi amuda kalkmış gibi görünüyor burada. Şimdi ne yapmış arkadaşlar? Birinci sıraya pana x dedim daha kolaylık olsun diye. Pan, e, pan ile yani x ile a'yı çarpmış. O zaman birinci sıraya a çarpı x yazdı. İkinci sıraya ne yazacak? S çarpı x yazacak. Sonra ne yapmış? S çarpı x'i bir basamak sola kaydırması gerekiyordu. Sola da kaydırmamış, sağa da kaydırmamış. Yani Dümdüz toplamış. O zaman demi, demi eşittir x ortak parantezinde a artı s oldu. Peki biz pana ne demiştik? X demiştik. Demi bölü x'i istiyor. Her tarafı x'e böldüğümüzde x'ler değiştikten sonra demi bölü x ne oldu arkadaşlar? A artı s oldu. Bir sonraki sorumuz kümesinin elemanları ile elemanları birer kez kullanmak üzere koşulunu sağlayan kaç tane beş basamaklı sayı yazılır demiş. Burada yapmamız gereken şey, burada yapmamız gereken şey A artı B, D artı E, ortaya da cicik gelecek. Burada şunları yakalamamız lazım. Toplamları birbirine ikişerli olarak toplandığında birbirine eşit olan rakamları bulmamız lazım. Mesela iki ile yedi, üç ile altı oluyor arkadaşlar. Başka var mı? iki ile sekiz, üç ile yedi oluyor arkadaşlar. Galiba başka yok. Şimdi kullanmadığımız rakam kim burada? ikiyi kullandık, üçü kullandık. Ortaya sekiz gelecek. Burada kullanmadığımız rakam hangisi? Ortaya altı gelecek. Şimdi ben bir tanesini örnek olarak alıyorum. Nasıl olacak? iki, iki, yedi, üç, altı. Ortada da zaten sekiz var. iki ile yedinin yerleri değişir. yedi, iki, üç, altı. Sonra sağ taraftaki üç ile altının yeri değişir. altı, üç, yedi, iki. altı, üç, iki, yedi. Kaç tane geldi arkadaşlar? Bunların yerlerini değiştirdiğimiz zaman dört tane görünüyor. Hayır, dört tane değil. Çarpı iki. Neden? altılar o tarafta, iki ile yediler o tarafta. O zaman sekiz tane. Yani iki ile yediden biz kaç tane sayı bulduk? sekiz tane. Peki aşağıdaki üç, yedi ve iki, sekizi çevirdiğimiz zaman sekiz tane de oradan gelecek. O zaman kaç tane A B C sayısı varmış? on altı tane. Göndermeye gerek kalmadı arkadaşlar. Bu son kağıdımızmış. Toparlayabilirsem bir de soru testi yapmayı düşünüyorum. Abone olmayı ve etrafınıza yaymayı unutmuyorsunuz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.